Geç kalmış teselli idamdan sonraki affa benzer demişler. Fenerbahçe kendi sahasında ha buyurun üç beraberlik bir mağlubiyet almış. Mertens de otuz yedi yaşında ama yapı olarak tazı gibi adam. Çabuk, kıvrak, sprinter. Fenerbahçe'de iki figürde çok güçlü isimler. Aziz Yıldırım da Ali Koç da. Karşılarına çıkmak kolay değil. altıda sıfıra rağmen Ali Koç'un daha şanslı olabileceğini düşünüyorum. Dursun Başkan hangi ekibi kurarsa kursun, Erden Timur boşluğunu dolduramayacak. Bütün rekorları Galatasaray kırdı geçirdi bu sene.
Şansal abi hoş geldin.
Merhaba Doğa, kolay gelsin.
Nasılsın abi?
İyiyim, Sakarya iyi, ben iyi.
Sakarya'da finale çıktığı için, playoff finaline çıktığı için tebrik edelim.
Evet.
Biz de ligimize dönelim abi. Bizim ligimizde de doksanıncı dakikaya kadar derbi bir tık daha önemli hale gelmek üzereydi ama doksanıncı dakikada Berkan mevzuyu değiştirdi. Bir maçı konuşalım abi, sonra konularımıza geçeriz.
Karagümrük Galatasaray'ı söylüyorsun. Bu sezon izlediğim en etkisiz, böyle en durgun, futbola en uzak Galatasaray'dı baktığımda. Yani bunu Galatasaraylı dostlarımla da konuştum, aynı şeyi söylediler. Buna rağmen bakıyorsun, seksen beşte golü yiyorsun, iki ikiye geliyor oyun. dört dakika sonra oyunu üç ikiye getirip yeniden öne geçiyor. Bu kazanma alışkanlığını müthiş içselleştirmedir. Kazanma alışkanlığını müthiş benimsemedir. Artık ezberlemedir. Çok ciddi bir özgüven patlaması. Kalite desen kaliteli ayakların durmuş. Koşmuyorsun, istekli değilsin, öne oynayamıyorsun. Pozisyon bulmakta da zorlanıyorsun açıkçası. Ve böyle bir maçın seksen beşinci dakikasında gol yiyip seksen dokuzda galibiyeti gene kurtarıyorsun, maçı gene kurtarıyorsun. Bu çok önemli bir özellik. Kazanma alışkanlığı ve özgüven patlaması bu sene Galatasaray'ın en büyük silahlarından biri oldu. Yani kalite, kazanma alışkanlığı, özgüven patlaması.
Abi Galatasaray'ın çok üretemediği bir maçtı senin de söylediğin gibi. Benim en çok dikkatimi çeken ve notunu aldığım pozisyon yirmi altı, yirmi beş yirmi altıncı dakikalarda Kerem Demirbay Marcao ile bir omuz mücadelesine girip onu kazanıyor abi. Çok enteresandı. Hani böyle fiziğiyle öveceğim bir oyuncu değildir Kerem Demirbay ama Marcao gibi bir oyuncuya omuz koyup topu alması.
Marco da yani kule gibi adam baktığında.
iki metresi var.
Galatasaray geçen programlarda da konuştuk. Fizik gücü olarak çok diri kaldı. Ben burada Galatasaray'ın antrenman heyetini yürekten kutluyorum. Önemli olan bu. Son düzlüğe çıktığında fizik gücü, dayanıklılık olarak Galatasaraylı oyuncuların tamamı maksimum değerlere ulaştı. İbre zirvede artık. Pusula orayı gösteriyor. O kadar güçlü girdiler son dönemlere ve çok ciddi bir finişe kalktılar baktığında. Şey olarak, dayanıklılık olarak, fizik olarak çok öndeler. Çok çok öndeler.
Bu tamamen bir antrenman başarısıdır. Dayanıklılığı, fizik gücünü ayarlayabilme başarısıdır. Eşit ağırlıkta dağıtabilme başarısıdır. Baktığımda bir sürü teknik ifadesi var bunun. Ama Okan Buruk ve ekibi bunu ciddi anlamda becerdi.
Abi Fenerbahçe'de de maçla alakalı çok konuşacak bir şey yok ama sana iki soru sormak istiyorum. Bir tanesi bu ortada toplanma mevzusu. Ya İsmail Kartal oyuncuları topladı, bir toplantı oldu orada ama orada özellikle Tadic'le Fred'in güldüğü göze çarpıyor abi. Hani biz zaten sezonu kaybetmişiz, her kupayı ellerimizle on beşer gün arayla vermişiz. Şu an neyin toplantısını yapıyoruz gülmesini ben kendimce öyle bir sonuç çıkardım. Sen ne düşünüyorsun o kareyle ilgili?
Geç kalmış teselli idamdan sonraki affa benzer demişler.
<laughs>
Keşke İsmail Kartal bunu çok önceleri yapabilseydi ya da takıma buna inandırabilseydi. Geçen hafta anlattık. Galatasaray Sivas maçında beş bir önde, dakika doksan, altıncı golü atıyor. Hakem vermiyor. on tane futbolcu itiraz için hakemin üstüne on Galatasaraylı kabus gibi çöktü. Bir gün sonra Fenerbahçe Konya'da oynadı. iki metre ofsayttan gol yedi son dakikalarda. Bir Fenerbahçeli elini kolunu kaldırıp hakeme koşmadı. Birindeki isyanın, öfkenin şiddetine bak. Diğerindeki umursamazlık mı diyeyim, tepkisizlik mi diyeyim, çaresizlik, boş vermişlik mi diyeyim ona bak. Keşke İsmail Kartal eğer bir bu motivasyon yerine geçebiliyorsa bunu sekiz maç önce, on maç önce yapabilseydi. Yani ligin ikinci yarısı öyle bir hale geldi ki Galatasaray sanki uçuşa geçen bir uçak gibi ibre hep yukarıya vuruyor göstergeler. Fenerbahçe inişe geçen bir uçak gibi hep şeyler düşüyor. İbre düşüyor böyle. Baktığında ters bir açılma oldu.
Abi kendi adıma yani şöyle anlatayım durumu. Herkes Fenerbahçe'nin şampiyonluğunun gitmesindeki süreci Trabzon maçından sonraki mevzuları yönetememekle eşleştiriyor. Kendi adıma yorum yapacak olursam ben içerideki Galatasaray derbisi sıfır sıfır bittikten sonra psikolojik üstünlük bizde dendiğinde ben Galatasaray'ın şampiyon olacağına kendi adıma inanmıştım.
Şimdi on sekiz maçta on sekiz galibiyet yapmış Galatasaray içeride.
Evet, o grafiğimizi de verelim.
Fenerbahçe kendi sahasında ha buyurun üç beraberlik bir mağlubiyet almış. Beraberliklerden biri de en yakın rakibin Galatasaray'a karşı. Yani üç puanlık maç değil, altı puanlık maç. Yani Fenerbahçe iç sahada üç beraberlikten altı puan, bir yenilgiden üç puan, dokuz puan kaybetmiş. Galatasaray sıfır puan kaybetmiş. Bugün arada kaç puan fark var?
altı.
altı puan. Gerisi teferruat. Ne anlatırsan anlat. Tablo, şampiyonluk yolu, şampiyonluk macerasını en iyi ortaya koyan tablo bu. Ama bir ayrıntıya gireyim. Ligin ilk yarısında on altı gol atmış Dzeko, yedi gol atmış Tadic.
Dzeko.
Ne yaptı? yirmi üç gol. dokuz gol atmış Szymański. Ne yaptı? otuz iki gol. Ligin ikinci yarısına geçiyorum. dört gol Tadic. Pardon, dört gol Dzeko.
Dzeko.
iki gol Tadic, sıfır gol Szymański. Toplam kaç gol? altı gol. İlk yarıda bu üçlü otuz iki gol atmış. İkinci yarıda altı gol atmış. Hiçbir şekilde bu kadar bir düşüş olamaz. Ama Tadic'le Dzeko'nun düşeceği belli. Aşırı yaşlı oyuncular. Bir de çabuk oyuncular değil. Mertens de otuz yedi yaşında ama yapı olarak tazı gibi adam. Çabuk, kıvrak, sprinter ama hantal oyuncu.
Dzeko.
Tadiç'le Dzeko.
Tadic ağır oyuncu. Ayağında çok top tutan oyuncu baktın. E düşmüşün altı golü o zaman. Diyeceksin ki onlar yaşlı oynayamadı. Szymański'ye ne oldu da ilk yarı dokuz atarken sıfır gol attı? Onda da bu zincirin halkaları gibi biri paslanıp nemlendi mi bir sonraki halkayı etkiliyor. Bu takım oyunu oluyor sonuçta. Bireysel yetenekten takım oyununa dönüyor ve bir futbolcunun düşüşü diğerini de olumsuz etkiliyor. Zincirin halkaları böyle devam edince çöküş başlıyor açıkçası. Bu üçlüden ilk yarıda otuz iki gol, ikinci yarıda altı gol olmaz. Hep söyledik, hep söyledik. İki hafta kaldı bitene kadar gene söyleyeceğim. Fenerbahçe atletik bir santfor almamanın faturasını ödedi ligin ikinci yarısında. Belliydi bunların duracağı. Ali Koç başkan, başkanlık öncesi, ilk başkanlığı öncesi toplantılar yaparken üyelerle bir üye Ersun Yanal demişti. Ali Başkan da sizin herhalde benim vizyonumdan haberiniz yok demişti. E Fenerbahçe vizyonu bula bula ligin ilk yarısında devre arasında Serdar Dursun'u buldu. Olmaz. Ali Başkan ana transferde, yaz transferinde iyi adımlar attı ama ara transferde attığı ya da attırıldığı yanlış adımlarla iyi giden takımı da açıkçası bozdular. Şu var, Arsenal'i seyrettik. Arsenal yok diye Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund'u seyrettik, Bayern Münih'i seyrettik, Real Madrid'i seyrettik, Avrupa Kupası'nda Atalanta'yı seyrettik, baktığında Atletico Madrid'i seyrettik, Paris Saint-Germain'i seyrettik. Allah aşkına yürüyerek oynayan bir kanat oyuncusu gördün mü?
Görmedim.
Bir oyuncu söyle bana yürüyerek. Kanat oyuncuları uçuyor. E Fenerbahçe'nin sol kanat oyuncusu Tadic yürüyor. Benim bir iddiam var, artık bunu söyleyeceğim. Zaman zaman söyledim, makyajlı söyledim. Şimdi eldivensiz söylüyorum. Bazı Fenerbahçeliler de bana kızabilir. Seneye de ilk on birde Dzeko'yu, Tadic'i düşünerek başlarsan en hafif ifadesiyle söylüyorum, şampiyonluğunu gene riske sokarsın. Futbol artık atletik oyun. Çabuk oyuncuların olacak. Kıvrak oyuncuların olacak. Mücadele eden oyuncuların olacak. Tadic'in kalitesine saygı duyuyorum. Santrfor arkası oynat, kenar oynatma. Ve Dzeko'dan çok daha hızlı bir santrfor almalısın. Dzeko daha ne yapsın? yirmi gol attı diyorlar. Ya sen Fenerbahçe'nin santrforusun. Fenerbahçe'de Nobreler yirmi beşer otuzar goller attı. Ama Fenerbahçe son beş senede kalibresi o kadar düşük santrforlarla oynadı ki sekiz on golü geçemedikleri için Dzeko'nun attığı yirmi gol çok büyük bir marifet gibi göründü. Tamam, yirmi rakamı önemli ama Fenerbahçe kulübü, Fenerbahçe takımı çok daha önemli, çok daha güçlü. Fenerbahçe'nin santrforu atacak bu golleri. Ve çabuk olacak, atletik olacak. Sen daha kornerden gol atamadın. Çok ciddi bir duran top sıkıntın var senin baktığında. Ve bütün bunları üst üste koyduğunda işte arada iki hafta kara altı puanlık fark ortaya çıkıyor.
Bak şu
Yani sadece hakem de, M H K'de, T F F'de değil. Fenerbahçe'nin ciddi bir öz eleştiriye ihtiyacı var. Niye bu kadar sakatın var kardeşim? Bak Ali Koç eğer aday olacağı belli oldu. Ali Koç'un yerinde olsam on on beş futbolcu alacağıma, güçlü insanlar gerçi pek laf dinlemezler, önerileri dikkate almazlar ama beş tane sür kalite, olağanüstü kaliteli oyuncu alırım.
Tartışmasız dünyanın en iyi santrforlarından birini alırım. Paraları başkasına vereceğim, ona veririm. Çok hızlı, çok atletik, çok koşucu bir sol kanat oyuncusu alırım. Fred'le İsmail'in yanına çok ciddi bir defansif yönü hızlı, orta saha defansif yönü sağlam, orta saha oyuncusu alırım. Tadic'le Szymański'yi de santrfor arkası kullanırım. Yetti Fenerbahçe. Senin öyle on on beş futbolcuya ihtiyacın yok. Sen bunları devre arasında yapabilseydin bugün en az Galatasaray belki daha fazla şampiyonlukta şansın var. Yapamadım.
Abi Ali Koç dedim. Başkanlık seçimiyle ilgili bir sorum olacak sana. Şöyle soracağım soruyu. Son yirmi beş senenin başkanları Galatasaray'da. Faruk Süren, Mehmet Cansun, Özhan Canaydın, Adnan Polat, Ünal Aysal, Duygun Yarsuvat, Mustafa Cengiz, Burak Elmas, Dursun Özbek. dokuz tane. Fenerbahçe'de de Aziz Yıldırım ve Ali Koç. Günün sonunda da hatta ortaya üçüncü bir isim çıktı. Saadettin Saran. Hani sanki çok ayıp etmiş gibi bir ruh haliyle hemen bir tanesinin lehine doğru çekildi. Hani
Ama Saadettin Saran hakkını teslim ederim. Çekilerken çok olgun bir açıklama yaptı.
e, yaptı evet ama hani mesela Fenerbahçe'de başkan, başkanlık seçimlerinde bir çeşitliliğe ihtiyaç yok mu abi sence de?
Kesin var ama bu ekonomik şartlarda da çok kolay değil. Baktığında ben, ben şunu söyleyeyim hemen. Ben Ali Koç'un kalmasından yana olanlardan biriyim. Bunu programlarda da defalarca söyledim. Ali Koç futbol dışında kalan her işi iyi yönetti. Ha, futbolda da sezon başı iyi başladı ama o sezon başı yaptığı iyi işlere ara transferde bozdu. Yapamadı, beceremedi. Başkan çeşitliliği olabilirdi, katılıyorum ama Fenerbahçe'de iki figürde çok güçlü isimler. Aziz Yıldırım da Ali Koç da. Karşılarına çıkmak kolay değil. Yani öyle bir aday Fenerbahçe'de potansiyel bulunur mu? Elbette bulunur. Bulunsa bile kazanmaları da çok kolay değil.
Peki abi bir şey soracağım sana. Bu kadar güçlü isimler olması mesela Fenerbahçe'ye yarardan çok zarar getirmeye başlamış olabilir mi?
Olur. Çünkü güç bir yerde insanları böyle biraz şeye de ego zehirlenmesine de itiyor. Zaten güçlü adamlar her şeyi ben bilirim anlayışına sahip oluyorlar. O zaman da öneriyi, eleştiriyi, uyarıyı çok da dikkate almıyorlar. Ama Ali Koç'a şunu öneririm. Eğer başkan olacaksan, yedinci senede de şampiyonluğu ıskalamayacaksan, ıskalamak istemiyorsan bir, gelecek sene için Dzeko'suz, Tadic'siz çok hızlı bir forvet hattı düşünmek zorundasın. İki, hocan yerli olacaksa antrenman ekibini, güç, fizik, dayanıklılık ekibini mutlaka yabancılardan, Avrupalılardan kuracaksın. Bizim yerli hocalarımız maalesef yeterli dayanıklılığı, fizik gücü, performansı takımlarına veremiyorlar. Bizim Avrupa ile bizi en fazla ayıran fark antrenman farkı. Bizim antrenmanlarımız daha hafif. Arda'yı gördük, söylüyorum. Yumuşak bir çocuktu burada. Vücudu kası.
Şimdi kas fışkırıyor üç ayda dört ayda Real Madrid. Üçüncüsü, suçu sadece M H K'de, T F F'de, hakemlerde aramayacak. Ligin ilk yarısında da çok iyi gittin, gene bunlar vardı. İkinci yarısında birden durdun. E kardeşim, yani hakem hataları var, T F F hataları var, sana yapılan hatalar daha çok, hepsini kabul ediyorum da biraz kendi öz eleştirisinizi yapacaksınız. Niye takım bu kadar durdu? Niye önde basarken şimdi basamıyor? Niye hızlı hücum edemiyor İlk yarıda ederken? Sağlık ekibini mutlaka değiştirmesi gerek. Mutlaka. Antrenman ekibini, sağlık ekibini. Bir de yeni bir federasyon kurulacaksa burada kendi gibi düşünen kulüp başkanlarını da yanına alarak amigo toplu insanlardan kurulu bir futbol federasyonu ve kurullarının oluşmasını mutlaka engellemeli. Daha sıralayacağım çok şey var ama ne yapacaksa çabuk karar vermeli.
Sence iki bin on sekizdeki seçim kadar açık ara bir fark olma ihtimali var mı? Bence yok çünkü de.
Vallahi şöyle söylediler. O genel kurulda otuz bin kongre üyesi vardı. Şimdi altmış bin kongre üyesi var diyorlar. Yani iki tarafın da üyeleri konsolide etmesi çok zor. Ama kim kazanır dersen ben sanki halen altıda sıfıra rağmen Ali Koç'un daha şanslı olabileceğini düşünüyorum.
Galatasaray'a geçelim abi. Erden Timur konuştu geçtiğimiz günlerde ve e, aslında herkesin de dillendirdiği bu dedikodu olarak duyduğumuz Dursun Özbek'le anlaşmazlıkları var, ara-, araları bozuk savını kanıtlayacak.
Evet. Kendi ağzından söyledi.
Evet, kanıtladı bize de. Hep biz de do- doğru olduğunu görmüş olduk. Florya üzerinde anlaşmazlıklarımız var dedi.
Evet.
Erden Timur'un yeni...
Sadece Florya üstünden mi?
Ya bunu söyledi ama daha fazla olduğunu da zaten hem sen söylüyorsun hem de zaten yine ortalıkta dolaşan haberlerden biri.
Evet. Evet.
Sence Dursun Özbek seneye, yani bu seneki yönetimde Erden Timur'un olmayacağı belli. Peki seneye Sportif A Ş'de de olmazsa ve Galatasaray'ın içinde Erden Timur diye bir isim olmazsa bu Dursun Özbek'in mesela elini güçsüzleştirir mi?
Liderler Türkiye'de sporda olsun, siyasette, ekonomide, medyada güçlü adamlarla çalışmayı çok sevmezler. Maalesef Türk insanının, Türk yöneticisinin yapısında bu var. Erden Timur'un Galatasaray'da yönetime girerken böyle bir performans göstereceğini açıkçası kimse beklemiyordu. Tamam, bir iş adamıdır, bilinen bir insan falan ama spordaki yöneticilik yönünü, futboldaki yöneticilik yönü hepimiz için şeydi, soru işaretleriyle doluydu. Ben Erden Timur'u yaptığı transferlerden çok ki yaptığı transferlerin içinde hayal kırıklığı yaratanlar da var birkaç tane. Bunu kabul ederim ama daha çok sezon içindeki futbolcularla diyaloğuyla o takım, takımı diri tuttuğuna inanıyorum. Mesela altıncı golü atıp sayılmayınca on futbolcunun birden hakemin üstüne yürüyüşünde Erden Timur motivasyonunun olduğuna inanıyorum. Icardi'nin karısına bir şey oluyor, Mertens'in karısının gönlünü alıyor, Kerem Demirbay'ın bir şey oluyor, onu hallediyor. Yani Türk futbolunda ne kadar kurumsal yapı olursa olsun abilik ilişkisi bitmez. Futbolcu abilik ilişkisi.
Abi dediğini örneklerle güçlendirebilir miyim?
Evet.
Ee, Erden Timur'la program çektik biliyorsun üç dört üçte.
Evet.
Ve bazı futbolcular video yolladı Erden Timur için. Her Kerem Demirbay, Berkan Kutlu ve Icardi'nin söylediklerini hatırlıyorum.
Evet.
Diğerleri de vardı ama net olarak hatırladıklarım bunlar. Hep e, her şeyi sana borçluyuz tırnak içinde bunu söylüyorlar.
O zaman ben de sana bir şey söyleyeyim. Icardi neden her konuşmasında Erden Timur'a teşekkür ediyor? Ama her konuşmasında bu var.
Çünkü hem ge- gelmesinde hem buraya gelmesinde hem de buraya bağlanmasında en önemli etken Erden Timur bence.
Evet. Şu var. Şu var. Dursun Başkan hangi ekibi kurarsa kursun, ki karşısında da çok değerli bir ekip var. Süheyl Batum var, Ünal Aysal var, Rezan Epözdemir var, Alp Alman. Baktığında hangi ekibi kurursa kursun Erden Timur boşluğunu dolduramayacak. Bunu peşinen söylüyorum. Bir öngörü olarak söylüyorum. A Ş'ye de kesin olarak girmeyeceğini duyuyorum. Ve bu konuda Erden Timur'a saygı duyuyorum. Muhtemelen kendini nadasa çekiyor ve bir sonraki ilk Galatasaray Kongresi'nde her Galatasaraylı gibi başkanlığa aday olmayı düşünüyor olabilir. Buna da saygı duymak lazım. Çünkü Galatasaray'da gerisinde unutulmaz izler bırakarak gidiyor. Ve Florya projesiyle ilgili de şunu söyledi. Önünde, arkasında, içinde, yanında, dışında benim firmam bu işin hiçbir yerinde yok dedi bak. Erden Timur iyi izler bıraktı. Ali Başkan kızsa bile, Fenerbahçeliler kızmış olsa bile bir Galatasaraylı olarak Galatasaray'a iyi hizmetler etti. Her kulübün aslında bir Erden Timur'u olmalı bana göre. Bulmak kolaysa eğer.
Ama Türkiye'de çok fazla rastladığımız bir yönetici profilde değil maalesef.
Değil. Az konuşuyor, bazen ortalığı ayağa kaldırıyor, gündemi değiştiriyor, sevimsiz ifadeleri oluyor, ciddi eleştiri alıyor. Çoğu zaman susuyor. Bazen böyle çiçek atıyor, fair adına önemli şeyler söylüyor. Baktığında zaman ayarlamasını, söylem ayarlamasını da kötü yapıyor denemez. Akıllı adam.
Mesela Fenerbahçe cephesinde açıklamaların sayısı hep artıyor sezon ilerledikçe. Ama mesela Erden Timur'u da biz daha az görüyoruz senin de dediğin gibi. Yeterli sayıda, fazla değil, yeterli.
Yani Fenerbahçe'de Erden Timur tipinde bir yönetici yok. Bir de şu var, Ali Başkan'ın bu kadar güçlü, kişilikli duruşu varken Fenerbahçeli bir yöneticinin ne kadar inisiyatif alabilir Fenerbahçeli bir yönetici, o da var, onu da düşünmek lazım, değerlendirmek lazım baktığında. Yapısal olarak, kulüp olarak Galatasaray Kulübü Fenerbahçe'den daha iyi yönetiliyor. Kulübü demeyeyim. Şimdi Fenerbahçe, hakikaten katılıyorum. Basket takımını da tebrik ediyorum. Monaco maçı son saniyeler hakikaten heyecan fırtınası gibiydi. Final Four'a kaldılar. Ben katılıyorum, dünyanın en büyük spor kulüplerinden biri Fenerbahçe. Abartısız söylüyorum bunu. Ama futbol şubesine baktığınızda Galatasaray'ın futbol şubesi kayıtsız şartsız Fenerbahçe'nin futbol şubesinden daha iyi yönet. Fark da ortada zaten. Bu farkı getirip sadece hakemdi, T F F'ydi, M H K yanlıydı ona buna bağlarsak çok da hakçı olmaz. Bunların etkisi yok mu? Ciddi anlamda var. Ama Galatasaray'ın futbolda Fenerbahçe oranla daha iyi yönetildiği kesin. Duydum ki M H K başkanından sonra T F F başkanı da dava etmiş Ali Koç. Bana hakaret etti ama Ahmet Çakar çıktı, barbar bağırdı baylokçusun diye.
Mahkemeye gel yüreğin yetiyorsun da diye. Mahkemeye de gidemedi. Ahmet Çakar da beraati aldı. Demek ki ellerinde belgeleri var, bilgileri var ki bu kadar iddialılar. Büyükekşi de girecek lafla lafa giriyor, seçime girebilir diye duyuyorum falan. Ortalık karışık baktığında. Ama iş geldi bu hafta derbiye kilitlendi ve ben sonucun lig şampiyonluğunu çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Ama Fenerbahçe adına sezonun bir tesellisi olabilir. Galatasaray'ı eğer yenebilirse. O da çok kolay değil baktığında.
Abi Serdar Ali Çelikler'in bir haberi var. Galatasaray cephesi, Florya'dan aldığını söylüyor haberi. Galatasaray cephesi Fenerbahçe'yi yenelim değil, Fenerbahçe'yi ezelim mantalitesiyle maça hazırlanıyor.
Fenerbahçe ezilmez Galatasaray'a. Burada ilginç bir istatistik var. Galatasaray içeride hiç kaybetmemiş. Fenerbahçe dışarıda hiç kaybetmemiş. Ne kadar ilginç.
Berabere bitebilir o zaman.
İçeride kaybetmeyen Galatasaray, dışarıda kaybetmeyen Fenerbahçe. Baktığında Fenerbahçe'nin de çok başarılı bir karnesi var. Ama Galatasaray o kadar iyi gitti ki bugün Fenerbahçe eleştiriliyor. Keskin bir düşüşle yaşadı. Galatasaray yüz puan barajını açacak büyük ihtimalle.
Fenerbahçe maçından puan alırsa yüz.
Ancak Konya maçı, Konya rahatladı. Muhtemelen Konya'dan da çok rahat puanı çıkaracak ya da galibiyeti çıkaracak. Baktığında yüz puan barajını aşacak Galatasaray. Yani bütün rekorları Galatasaray kırdı geçirdi bu sene.
Peki abi ekleyeceğim bir şey yoksa programın sonuna geldik.
Çok şey var, sonraya bırakalım. <laughs> Tamam.
Önümüzdeki haftalarda bol bol konuşuruz abi. Haftaya görüşmek üzere.